Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel, çok seveceğiniz karelerle geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun Instagram sayfasında paylaştığı bu özel fotoğraflardan hazırladığım yeni videolarımı umarım beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Bana destek olup abone olup yorum yazıp beğeni attığınız için. Yepyeni paylaşımlar, en özel, en güzel kareleri benim kanalımda izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, en son görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.